Şubat'ın 5'inde benim doğum günümdü. Sağ olsun damat özel bir yer hazırladı çarşıda. Almanya'daki bütün torunlarım, çocuklarım hepsi geldi. Orada o gece eğlendik. Kalktık, geldik. Gece kalktım saat 4.30-5'e geliyordu. Televizyonu bir açtım gencim, kıyamet kopuyor. Toz, toprak, ben de birdenbire anlayamadım ne olduğunu. Deprem, deprem diye bağlıyorlar. Kıyamet kopuyor. Tabii ertesi gün hepsi meydana çıktı. Orada insanlar ağlıyor, ben de ağlıyorum burada. Onları görünce. Perişan. Buna dedim oğlum 5-10 kuruş param var bankada. Gidelim. Bunu yatıralım. Tamam baba, beni götürdü. Geldi banka memurlarından. Amca onaylıyor musun dedi. 5000 euroyu gönderiyoruz. Onaylıyorum dedi. Akbank Derneği'ne gönderdik. Bu deprem daha 99'dan daha fazlaydı. Bu deprem 7,6 batırdı ortalığı. Hepsini aldı götürdü. Zaten o zaman da tabii Gölcük'te de bugünkü kadar hiçbir zayiat ölü de fazla vermedi. Daha hastanelerde, yoğun bakımlarda yatan, daha şeyden çıkacaklar var. Erzincan depreminde ben okula gidiyordum. Onu tabii fazla şeyli bilmiyoruz. Televizyon da yoktu. Okulda öğretmenler anlatıyordu. Sonra türkü çıkardılar. Erzincan duman oldu, halimiz yaman oldu. Okulda onları fakat %100 gördüğüm bu deprem gibi deprem 100 senenin içinde yaşanmadı.
Ya şimdi hepimiz bağış yapmayı düşünüyorduk da burada çocukları da vardı. Ya bu dedi ki ben bağış yapacağım dedi. Elimde ne varsa dedi oraya göndereceğim. Biz de dedik bağışı yapacak sensin. Ağanın eli tutulmaz dedik. Yap yapabildiğin kadar dedik. Bankada dedi ben buraya dedi 5000 euro dedi yardım yapacağım dedi. İyi Allah kabul etsin dedim. Çok iyi yaparsın dedim. Yani biz istiyoruz ki bir yaralarımıza bir merhem olalım. Orada insanlara bir el uzatalım. Çorbada tuzumuz bulunsun diye.
5-10 kuruş. Oraya hiç olmasa bir çocuklara bir elbise, melbise bir şeyler almayı hala yine düşünüyor.
Elinde gelirse.
Daha geldikçe yine de yardım etmeyi düşünüyor.